Arkadaşlar herkese yeni bir videodan, vlogdan merhaba. Bugün sizlerle bu daha önce boyadığım tezgah arasını boyayacağız. Ve e, şurada iki tane ocağın üstündeki e, dolap kapakları var. Onların kulplarını ben çıkarttım. Şöyle görüyorsunuz. Orası sarardı. üç yıl önce boyamıştım ben bu dolapları ve bu tezgah aralarını. E, İster istemez sararmalar oluyor. E, Burada cif vesaire kullanabiliyorsunuz bu boyada, boyadıktan sonra ama e, yağ çözücü kullanamıyorsunuz. Hani bundan ötürü de ister istemez bazı yağlar çıkmıyor. Çünkü terlediğiniz zaman alttaki boyanın çıkması daha kolay oluyor. Ama normalde kullanıştan öyle her şeyde silmede çıkmıyor. Ben şöyle Trendyol'dan iki tane boya aldım arkadaşlar. Daha önce de bunları kullanmıştım. Tekrardan şöyle aldım. Yani sadece derz arasında bir kat süreceğim ve üst kapaklarımı boyayacağım için hani çok büyük bir boya almadım. Bir de e, kalın su bazlı kalın sırvernik aldım. E, yanlışlıkla yarı mat almışım. Aslında parlak alacaktım ama yarı mat da çok önemli değil. Tam mat olmasın. Benim için bu önemli. Şimdi ben bugün beyazla boyayacağım. Bir gün duracak. Bu kuruyacak. Ertesi gününde bununla süreceğim. Bunu iki kat sürmeyi planlıyorum ki vernik daha kalın tutsun. Yani toplamda üç günde boyama işlemim bitmiş olacak. E, boyadıktan sonra da zaten size yine eski halini gösteririm. Ben şimdi yavaş yavaş boyama işlemime başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir sünger fırçam var. Aslında daha önceki ipek fırçaydı ama ondan bulamadım. Bir de şöyle ince bir fırçam var. Böyle ince aralara girmek için özellikle şuralar görüyorsunuz şöyle kare. Buralara bunun gücü yetmiyor. Şu şekilde bununla süreceğim. Zaten benim ara ara buralardan kalkmışları görüyorsunuz. Bant almayı unutmuşum. Şu tezgah üstlerini bantlayıp aşağılara akmasın diye, ama akarsa kalın telle, normal tel çıkartmıyor bu boyayı. Kalın tel ile şu tezgah üzerine gelen yeri silici yapacağım. Zaten bu tezgah yani bu ev yapılırken yapılmış. Bu evde yaklaşık yirmi beş yıllık. O yüzden çok şey zarar vereceğini düşünmüyorum. Ben şimdi şöyle ıslatıyorum önce süngerimi. Ama sadece ıslatıyorum. Fazla gelen suyu sıkacağım bu sefer çünkü boyama fazla gelir. Bu da boyada bir sulu sulu yapı bırakır. Mat, temiz bir yapı bırakmaz arkadaşlar. Şimdi boyanın hazırlığını da beraber yapalım. Sonraki aşamalarda zaten ben videomu hızlandırırım. Şöyle bir kap, zaten bunlar bu şekilde şöyle iki de fırçası setiyle gelmişti. Ben şimdi ilk boyamı, ama ben boyayı hiç açmamışım galiba. Şöyle açayım arkadaşlar. Evet.
Böyle oh, birkaç marka var böyle arkadaşlar gelen. Hani ben daha önce bunu kullandığım için bildiğim markadan şaşmak istemedim. Şöyle boyamı biraz dökeceğim. Bunlar su bazlı olduğu için ekstra sulandırmaya gerek yok. Sadece fırçanız çok kuru olmasın. İlk etapta zaten e, fırçanız çekecektir ilk boyayı. Bu şekilde yapacağız. Şöyle göstereyim. Boyayı sürüyoruz, sürüyoruz, sürüyoruz. Şu şekilde alıyoruz. Daha sonra fazla gelen boyayı burada yediriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim sadece bu ortaya geldi. Diğer taraflarına da şöyle yedireyim. Zaten bakın buraya koyduğum boyayı fırça içine çekti. İlk aşamada böyle oluyor. Şu şekilde de buradan fazlalığını atıyorsunuz. Ben buraya yeniden boya alacağım. Dediğim gibi bunlar su bazlı olduğu için ekstra sulandırmaya gerek yok. Tekrar boyamı biraz aldım. Gezdirerek fazla boyayı yine buraya vereceğim ki orada lap diye bir boya düşüşü olmasın. Ha, bu arada en önemlisini söyleyeyim arkadaşlar. Yapacağınız yeri çok güzel temizleyin. Yağ taneleri falan kalmasın. Tertemiz ve kuru bir şekilde olsun arkadaşlar. Islaklık da olmasın. Hiçbir şekilde pislik de olmasın, öyle söyleyeyim. Ben şimdi boyayacağım ilk etaptaki yeri kamerayı size düzgünce ayarlayayım.
Arkadaşlar ayarladım kameramı.
Zaten
Şimdi ilk fırçamı alıyorum. Ee, sizin kameranız gördüğü açıdan ben bir şöyle süreyim. Şöyle bakın, suyu biraz dediğim gibi fazla gelmiş. Şu şekilde alıyorum fazla suyunu. Sadece bir hamleyle bastırmadan alıyorum. Yine buralara bu şekilde geçiyorum. Şu alt kısımları ince fırça yardımıyla yapacağım. Daha sonra bu boyamı da alüminyum folyo ile saracağım. Bütün aşamalarını zaten tek tek gösteririm. Bu arada buralara, yani pardon, şu sürdüğünüz yere ben dün akşam o videoyu çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ee, astar sürdüm ki boyayı daha iyi tutsun diye, aklınızda bulunsun. Ee, astar sürmeyi unutmayın ki boyanız daha kalıcı olsun. Ee, benim sorduğum hani boya işini yapan kişi e, dolaplara astar sürmene gerek yok ama sürür, sürersen daha iyi olur dedi. Ama dedi kesinlikle bu tezgah aralarına yapacağın yerlerde olsun e, dedi. Tezgahı boyamayı sordum. Çok sağlıklı bulmuyorum dedi. Ve ben de en ufak bir yere kalktığı zaman strese girerim. Çünkü tezgaha genelde çamaşır suyu döküyorum. O da bir yeri bile kaldırsa mahveder. O yüzden dedim hiç tezgaha gerek yok. Şu şekilde sürüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ilk buraya ben dün akşam astar sürdüm. Astar da zaten küçük şöyle bir kapta geliyor arkadaşlar.
Ee, astarım bittiği için onun kutusunu da attım, hiç aklıma gelmedi. Astarınızı sürerseniz burası daha kalın olacaktır. Ben şöyle en son ince fırça ile bu derz aralarında tek tek gireceğim. Hatta size şöyle bir yapayım. Evet arkadaşlar, boyama işlemim bitti. Şöyle iki kapağı boyadım. Sonra gelmişken burayı, sonra gelmişken burayı derken bu dört kapağı da bir elden geçirmiş oldum. Sonra bu derz aralarını boyadım. Şu şekilde bunları bu şekilde ayarladım. Bunları da şimdi buraya koydum arkadaşlar. Sakın kuru kalmasın. Ee, ıslak dursun mümkün mertebe. Çünkü fırçanız bunlar suda kalsın biraz. Yarın çünkü verniklerken bana bunlar lazım olacak. Ee, bu yüzden şimdilik ben veda edeyim. Hem burası kurumuş olsun.
Hem de ben bir kahve yapıp dinleneyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar üç dört gün ben boyayı burada beklettim, güzel dinlendirdim. Ve daha sonra verniğimi uygulayacağım. Verniğimi uygulamadan önce temiz beyaz bir bezle buradaki işte yüzeye bu zamanların birkaç günde toz vesaire bir şey yapışırsa şöyle güzel bir tozunu alın. Çünkü verniği sürdükten sonra orası direkt oraya yapışmış olacak. Tekrar onu çıkarttığınızda boyanın da arkasından gelme olasılığı çok yüksek. Burada verniğimizi, pardon, fırçamızı ıslatmıyoruz verniği sürerken. Bu arada alerjiden, hapşırmaktan sesim biraz kısıldı. Verniğimi şu şekilde bir çalkalayayım. Bunu da hiç açmamıştım. Bakayım bunda o koruyucu kapağı var mı? Varmış. E, verniği size çok çekmeme gerek yok arkadaşlar. Diğer boya usulü şeklinde uygulayacaksınız. Bu derz aralarına genelde vernik daha kolay giriyor ama gel, girmezse siz yine fırçanızı kullanırsınız. Vernik e, boyaya göre daha cıvık. O yüzden derz aralarına girer diye düşünüyorum. Sadece kapakların şöyle göstereyim. E, şu kapakların şu benimki hani şöyle bölmesi var. Şu ince yerlerini ben fırçayla uygularım. Onun dışında sizin hani fırçayla uygulamanıza gerek yok. Şu şekilde aldım. Yine aynı usulle önce fırçama yediriyorum. Çünkü fırça içine çekince görüyorsunuz burada vernik kalmamış oluyor. Şöyle bir daha bir süreyim. Şöyle. Ben birkaç bir vernik süreceğim. Bakacağım. Duruma göre gayet kalın durursa bir daha vernik uygulaması yapmayacağım.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Benim vernikleme işlemim bitti. E, vernikleme akşamında e, şu şekilde buraları e, sardım. Daha önce de söylemiştim. Doğalgaz borusunu bu şekilde, bu şekilde sarıyorum. Yağlanınca çıkartıp atıyorum. Hem ısıya karşı koruyor hem de temiz oluyor. Bu şekilde bir cilalama yaptım. E, kulplarını taktım. Kulplarına daha önce boya sürmüştüm arkadaşlar. Biraz süngeri sürdüğüm zaman hemen siyah boyası kalkıyor kulpun. O yüzden daha fazla silemedim. Boya da maalesef çok zor çıkıyor. Tellemem gerekiyor ama onu da tel yapamayacağım ve ışıklanma sistemim böyle çok güzel görüntü. Şu an gündüz olduğu için tam net anlaşılmıyor. Şu şekilde burada prizini taktık. Şuradan alıcısı falan var. Böyle köşeye doğru döndürdüm. Tabi bu köşem böyle tezgahım boş kalmayacak. Bu köşeme mini fırınım gelecek. Bu Lüksel'in fırınlarından. Şöyle kumandası var bunun da. Ee, sizinle şöyle deneyelim. Yeşil. Sonra bakıyorum mavi. Aa, pardon bu kapatmaymış. Geri aç. Geri açayım. Bu şekilde neye bastım? Ee, şöyle. Ha, bu kendi kendine değişen. Evet evet şurada programları var arkadaşlar. Bu şöyle programı. Sabitleyelim bunu. Sarıya basalım. Bu kendi rengi şu şekilde rengi. Burada bir renk daha var.
Şöyle pembe. Moru, evet. Moru bir tık daha koyu. Şöyle bir değişik yeşil, turuncu. Bunlar renkli oluyor. Çok güzel. Akşam o kadar güzel oluyor ki. Bu şekilde kendi kendine yavaş yavaş değişen modu var. Bu da çok güzel. Şöyle değişik bir modu daha var. Bu da şöyle çok güzel arkadaşlar. Şöyle ben şimdi buraya kulplarımı da bir asayım. Son haline görelim. Ee, şimdi son rötuşlarımı da yaptım <laughs> diyormuşum. Ee, bardaklarım e, çoğu makinede, bulaşık makinesini çalıştıracağım. Bu yüzden olanları şu şekilde dizdim. Boş kalan yerlerim de var. E, fırınımı da buraya getirdim. Demiştim bu köşe boş kalmayacak. Fırınımı buraya getireceğim diye. <laughs> E, fırınım bu arada benim dokuz yıllık. Burada böyle kararmalar oldu. Neden oldu açıkçası bilmiyorum ama büyük ihtimal herhalde kapak şurada açık kaldı. Benim bu fırınımın e, daha önce balkondaydı. Camı patladı. Ben bunu Amazon'dan bir sipariş verdim. E, bunu kendim taktım. Büyük ihtimalle tam yüzde yüz uyumlu olmadığı için e, burada hafif bir açıklık kaldı. Ama çalışıyor diye çok dert etmedim. Dediğim gibi dokuz yılda yine çok şükür iyi bir şekilde çalışıyor. Işıklandırmam da bu şekilde, akşam eminim çok daha güzel olacak. Bu şekilde bitirdim. Temizliğimi de yaptım. Sarı bezim de burada olduğuna göre bu temizlik bitmiş demektir. Bu videom da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.